Dostlar merhaba. Bir kahve molası videosuyla daha sizlerleyim. Bugünkü köşemizde argomuzda yer alan güzide bir sözü inceleyeceğiz. Ağzına tükürmek ne demektir? <laughs> Hikayesi nedir? Nereden çıkmıştır? Bir entelektüel altyapı oluşturalım değil mi? Sonuçta kullanıyoruz. Hatırlayacaksınız daha önceki videolarda şu meşhur el hareketlerimizin tarihçesini <laughs> anlatmıştım. Bayağı da hoşunuza gitmişti. Bu ağzına tükürmek sözünü de anlatmak istedim. Haydi başlayalım. Şimdi bu söz değerli dostlarım çok eski inanışlara, hurafelere dayanan bir sözdür. Eskiden bazı hastalıklar için cahil hocalar tıbbın gelişmediği ve din istismarının alıp yürüdüğü zamanlarda insanları işte tedavi ediyorum ayağına ne bileyim üflerler, muska yazarlar, hatta bazen de hastanın ağzına tükürürlermiş. Eskiden hiç olmazsa hani tıbbın gelişmediği zamanlardan bahsediyorum. Hiç olmazsa hocalar, özellikle muska yazan hocalar Kur'an-ı Kerim'den içinde sıhhatle ilgili ya da ne bileyim şifa ile ilgili ayet bulunan bir sözü alıp muskaya yazıp onu işte üçgen halinde boynuna takacağı şekilde yazar gönderirmiş. Şimdiki hocalar ne yazdıklarını da bilmiyor. Yani <laughs> alan da bilmiyor. Zaten Arapçası yok. Yazan da bilmiyor. Hala daha maalesef istismara açık, hala daha kullanılan bir durum. Yani arka mahallede bir üfürükçü varmış denildiği zaman kapısının önünde biliyorsunuz maalesef kuyruk oluyoruz. Şimdi bu noktada bu söz, yani bu eylem, ağza tükürmek eyleminin kökeni, hurafeler, bu tip hurafeler nereden geliyor? Aslında ta Mezopotamya toplumlarından özellikle Keldaniler. Keldaniler gök bilimiyle, muska, fal, falcılık vesaire bu tip şeylerle fazlasıyla ilgilenmiş ve özellikle hastalıkları iyileştirme noktasında bu tip yollara hep başvurmuşlar. Ne var ki İslamiyet ortaya çıktıktan sonra İslamiyet bu tip olayları kesinlikle reddetmiş, kesinlikle reddetmiş. Yani Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde bununla ilgili bir ifade bulamazsınız. Reddetmiş. Fakat peygamberin ölümünden sonra maalesef bu huy tekrar tebelleş olmuş. Aslında şöyle düşünmek lazım. Yani Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti ne bileyim bir hastalığı iyileştiriyor olsaydı Peygamberimiz çok genç yaşta öldü. Yani en azından kendine uygulardı değil mi? Yani ne bileyim 70-80 yaşına kadar yaşayabilirdi. En iyi bilen de oydu değil mi? Şu andaki hocalar peygamberden iyi biliyor olamaz herhalde Kur'an-ı Kerim'i. İslamiyet bunu kesinlikle reddediyor. Hatta Mehmet Akif ne der bununla ilgili?
İnmemiştir hele bunu hakkıyla bilin, ne mezarda okunmak ne de fal bakmak için. Ama maalesef Kur'an'dan habersiz olan Müslümanlar olduğumuz için nerede bir üfürükçü duysak hemen kapısına yanaşıyoruz. Ondan medet umuyoruz. Maalesef durum böyle. Hatta yani benim çok <laughs> ilgimi çeken bir konu bu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Mesela Kur'an-ı Kerim'de 114 tane sure vardır. Bir sürü ayet var. Kur'an-ı Kerim'de bir tek surede bu kitap ölüler için değil, diriler için gönderilmiştir uyarısı var. Ama mezarlara gidin. Özellikle hani bu mezarları gezip para karşılığı Kur'an okuyan tipler var ya, ya da bizzat kendisi gidiyor babasına Kur'an okuyor falan filan, annesine vesaire. Mezarlara gidin bir bakın, en çok okunan sure hangisi? Çok enteresandır ki içinde uyarı olan sureyi okuyorlar. Yasin suresini. Yani Kur'an-ı Kerim'de bir tek Yasin'de geçer. Biz bu kitabı diriler için gönderdik diye. İçinde uyarı olan sureyi alıyoruz, ölüleri okuyoruz. Yani bu şuna benziyor açıkçası. Trafik kazasından ölen birine trafik kurallarını okumaya benziyor. Neyse. Şimdi değerli dostlarım, bu ağza tükürme, tedavi etme şekli nereden geliyor? Bunu da anlatayım size. Tasavvufta bir el vermek, el almak ritüeli vardır. İşte bir tane dervişimiz var. Bu dervişimizin müritlerinden bir tanesi belirli bir yetenek gösterdikten sonra dervişten el alır. Derviş de ona el verir. Yani bu şu demektir. İşte artık buradan mezun oldun. Artık benim yeteneklerim sende de var. Sen belli seviyeye geldin anlamına gelir. Hatta işte bu hocalar, şıhlar, şeyhler birini iyileştirmek için elini alnına koyduğunda bu benim elim değildir, el aldığım kişinin elidir şeklinde söylemler söz konusu. Tükürürken de hastanın ağzına bu benim tükürüğüm değildir, filancanın tükürüdür. Tabi bunu sembolik yapardı eskiden tasavvufçular. Yani tüv şeklinde ağızdan hiçbir sıvı çıkmayacak şekilde bir yani el veren kişi el verdiği kişiye bunu yaparmış ama daha sonradan bu bildiğin salya sümük bir hali de almış. Nefesçi hocaların bu el almak, el vermek ritüelinden sonra işte bu tükürmek, ağzına tükürerek iyileştirme durumu da gelişmiş, maalesef günümüze kadar da gelmiştir. Haliyle argodaki anlamını düşünecek olursak şöyle bir durum söz konusu: üstünlük gösterme. Sonuçta ağza tüküren kişi derviş, ağzına tükürülen kişi mürit, onun müridi. Haliyle ben senin ağzına tükürürüm dediği zaman bir üstünlük, yani ben senden daha üstünüm gibi bir mesaj da yatıyor alt yapısında. Hele ki anlatılan bir hikaye vardır dostlar. Bu işin sadece hastalık tedavi etmekle ilgili olmadığını da gösteren cinstendir. Müsaadenizle nakşedeyim. Şöyle ki Vaktiyle saçma sapan şiirler yazan bir şair Molla Camii'nin meclisinde "Üstad" demiş, "dün gece rüyamda şiirler yazıyordum ki Hızır Aleyhisselam'ı gördüm. Mübarek ağzının tükürüğünden bir parça benim ağzıma tühledi." Molla Cami adamın şiirlerinde bir keramet olmadığını görmüş. Adamın şiirlerini pazarlamaya çalıştığını fark etmiş ve şunu söylemiş. "Be ahmak, öyle değil. Bence Hızır Aleyhisselam bu şiirleri görünce senin suratına <laughs> tükürmek istemiş. Fakat tutturamamış, ağzına gelmiştir" demiş. Evet, ağzına tükürmek sözünün hikayesi, tarihçesi budur sevgili dostlarım. Umarım beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.